Tarlamız burası. Karşısı yol. Şöyle sağdan gelen bir yolumuz var zaten. Şöyle yukarı doğru devam ediyor. Şöyle çevresinden dolaşıyor kadastral yol. Yukarısı zeytinlik. Burası ceviz kısmı. Kenarlar komple badem dikili. Damlama suyu var. Hafif de bir meyili var. Toprak yapısı böyle. Ulaşım sorunu yok. Gördüğünüz gibi tel örgüyle çevrilebilir. Sulama devlet su işlerinin pompasından su çekiliyor. Olay bu.